Geçtiğimiz ay içerisinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Arıcak ilçesine bağlı Bükardı Belde Belediye Başkanı Hüseyin Açmaz'ın yerine Yılmaz Açmaz seçildi.
Geçirdiği kalp krizi sonrasında vefat eden Bükardı Belediye Başkanı Hüseyin Açmaz'ın yerine yeni başkan seçildi. Bükardı Belde Belediyesi meclis üyeleri yaptıkları seçimle yeni başkanı belirlediler. Meclis üyelerinin yaptığı seçim sonrası Belde Belediye Başkanlığı'na Yılmaz Açmaz seçildi. Belediye binasına gerçekleştirilen seçime AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Arıcak Belediye Başkanı Ferit Yıldırım, 3 Ocak Belde Belediye Başkanı Yılmaz Yegül ve Erimli Belde Belediye Başkanı Cihan Yılmaz katıldı. Meclis üyelerinin seçim sonucu AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım sosyal medya hesabından duyurdu. Başkan Yıldırım yaptığı paylaşımda Arıcak ilçemizde bağlı Bükardı beldemizde meclis üyeleri arasında yapılan seçimlerde başkanlığa seçilen Yılmaz Açmaz'a yeni görevinde başarılar diliyor, beldemize güzel hizmetler kazandıracağına yürekten inanıyorum ifadelerini kullandı.